Bu video arka planda açılsa bile kalbin duymaya devam edecek. Dinle, şu an burada olman bir algoritma meselesi değil. Bu video önüne düştüyse bunun bir sebebi var. Belki içinden kimseye söylemediğin bir cümle geçiyor. Allah beni gerçekten seviyor mu? Bak, bu soruyu herkes sormaz. Bu soru, kalbi hala diri olanların sorusudur. Allah bir kulunu sevdiğinde onu başıboş bırakmaz. Hayatına izler koyar. Kalbine ağırlıklar indirir. Ve kul ne yaşadığını tam anlayamaz. Bu videoda anlatılan yedi işaret, eğer sende varsa, videonun sonunda kalbin ya susacak ya da Allah'a dönecek. Çıkmadan önce kendine şu sözü ver. Sonuna kadar dinleyeceğim. Herkes günah işler. Ama herkes rahatsız olmaz. Eğer bir hata yaptığında kalbin sıkışıyorsa, geceleri düşünce geliyorsa, sessizce pişman oluyorsan, bu bir azap değil. Bu rahmettir. Çünkü Allah sevmediği kulun kalbini susturur. Ama sevdiği kulun kalbine vicdan koyar. Pişmanlık, Allah'ın kuluna hala seslendiğinin işaretidir. Bazıları sıkıntıya düşer ama dua etmez. Bazıları ise ilk refleks olarak Allah'a döner. Eğer boğazın düğümlendiğinde Allah'ım diyorsan, kimseye anlatamadığını ona anlatıyorsan, ellerin bazen çaresizlikle açılıyorsa, şunu bil, Allah seni kendine çağırıyor. Dua etmek bir güç değil, bir seçilmişliktir. Her şeyin olabilir. Ama yine de içinden bir şey eksik diyorsan, gülüyorsun ama içten değilse, başardıkların seni doyurmuyorsa, bu depresyon değil, bu uyandırılmadır. Allah sevdiği kulun kalbini dünyaya kilitlemez. Kalbini kendine boşaltır. Bazı insanlar hep kolay yaşar. Ama bazıları sürekli sınanır. Eğer tekrar eden sabır imtihanların varsa, düştüğün yerden daha güçlü kalkıyorsan, artık eskisi gibi değilim diyorsan, bil ki Allah seni terbiye ediyor. En çok sevilen kullar, en çok yoğrulanlardır. Eskiden hoşuna giden şeyler şimdi içini sıkıyorsa, günah artık eğlendirmiyor, yoruyorsa, bu bir kayıp değil. Bu kalbin temizlenmesidir. Allah sevdiği kulun zevklerini değiştirir. Çünkü onu yukarı çekmek ister. Bir video, bir söz, bir nasihat. Kalbine dokunan şeyler artıyorsa, bu video bile seni durdurduysa, tesadüf değil, yönlendirilmedir. Allah sevdiği kulunu yalnız bırakmaz. Onu hatırlatıcılarla kuşatır. Bir ayet duyduğunda için titriyorsa, bir dua seni ağlatıyorsa, mazluma karşı içinden bir sızı geçiyorsa, bu çok büyük bir nimettir. Çünkü sert kalp terk edilmiş kalptir. Yumuşak kalp dokunulan kalptir.
O zaman şunu duymaya hazırsın. Allah seni unutmamış olabilir. Allah senden vazgeçmemiş olabilir. Allah seni seviyor olabilir. Ama sevgi karşılıksız kalmamalı. Şimdi küçük ama gerçek bir adım at. Sessizce bir tövbe et. Kalbinden bir dua geçir. Ve unutma. Allah'a yürüyerek gelen kula Allah koşarak gelir. Bu video seni tuttuysa bu da bir işarettir. Allah kalbini kendine yakın eylesin.